Berlin'den herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Buraya Huawei'in yeni etkinliği için geldik ve birazdan içeride Huawei'in yeni akıllı saatlerini, kulaklığını ve tabletini göreceğiz. Ülkemizde de satışa sunulacak olan modellere bu videoda yakından bakacağız. Dünden beri gerçekten keyifli ama biraz da yorucu bir tempomuz vardı. Biraz gezme şansımız oldu. Şimdi ise ürünlere yakından bakacağız. Gelin isterseniz artık içeri geçelim. Evet, sunumları dinledik. Şimdi ise deneyim alanına geldim. Bayağı bir kalabalık var ve tanıtılan ürünlere baktığımızda lansmanın öne çıkan ürünü Huawei Watch beş modeli. Bunun yanında Huawei Watch Fit dört serisi geldi. Watch Fit dört ve Fit dört Pro modelleri tanıtıldı. Kulaklık tarafında FreeBuds altı modeli tanıtıldı ve son olarak bir de tablet duyurdular. Tablette Huawei MatePad Pro'nun on iki nokta iki inçlik versiyonu. Şimdi gelin ürünlere bakalım. Evet, şimdi elimde Huawei Watch beş modelini görüyorsunuz. Buradaki ürün deneyim alanında lansmanın ana ürünü olan Huawei Watch beşi deneyimliyoruz. Şu anda bende kırk altı milimetrelik versiyonu görüyorsunuz. Burada kırk iki milimetrelik bir seçenekte yer alıyor. Şimdi bu saatin bu güzel tasarımı bir yana sunduğu en önemli özelliklerden bir tanesi, en ilginç özelliklerden bir tanesi yan tarafında gördüğünüz şu sensör üzerinden sizin sağlık durumunuzu kontrol edebiliyor. Bu sensörlere parmağınızı dokundurduktan sonra bir dakika içerisinde size detaylı bir check-up yapabiliyor ve, e, bunun sonuçlarını anında görebiliyorsunuz. Yani sağlık kontrolünüzü saat üzerinden yapmanız mümkün. Evet, şimdi Huawei Watch beşin sensörüyle beraber check-up özelliğini test edeceğiz. Parmağımı koydum ve gördüğünüz gibi burada beni doğrudan uygulamaya yönlendirdi. İlk kez açtığımız için saatin yanında yer alan sensöre parmağımı koyuyorum ve otuz saniyelik bir bekleme süresi olacak. Şu anda hem parmağımdan hem de bileğimden işte kalp atışımı, oksijen oranını vesaire hepsini ölçüyor ve bana şimdi detaylı bir sonuç çıkartacak. Ve evet, gördüğünüz gibi beş farklı test yapmış ve, e, herhangi bir anormalliğin olmadığını, herhangi bir problemin olmadığını söylüyor ve bana burada detaylı olarak sonuçları veriyor. on bir farklı sağlık sonucu verebiliyor. Burada gördüğünüz gibi beş farklı test yapılmış ve beşi de başarılı, herhangi bir problem olmadığını söylüyor. Şu anda burada demo ürünü olduğu için ben ekleyemedim ama siz bu saati kullanırken mobil uygulaması üzerinden kendi kişisel bilgilerinizle giriyorsunuz. Yani kilonuzu, boyunuzu vesaire ekledikten sonra çok daha detaylı sonuçlar çıkarabiliyor. Şimdi burada baktığımız zaman benim kalp atışımı ölçmüş, kanımdaki oksijen seviyesini ölçmüş, cilt sıcaklığımı ölçmüş ve, e, burada stresimin de ortalama olduğunu söylüyor. Check-up özelliği de gerçekten kullanışlı. Huawei Watch beş ile alakalı benim en beğendiğim özellik kesinlikle bu oldu. Onun dışında zaten, e, arayüzünün de ne kadar akıcı olduğunu görüyorsunuz. Hem arayüz anlamında hem de özellikler anlamında yine çok güzel bir model olmuş. Evet, şu anda kolumda Huawei Watch Fit dört Pro modelini görüyorsunuz. Zaten İstanbul'da bir ön gösterime katılmıştım ve orada Cihazların özelliklerini deneme şansım olmuştu. Burada global lansmanda da yine e, ürünleri deneyimliyoruz aslında. Fit dört Pro hem tasarım hem de özellik anlamında gerçekten dolu dolu bir cihaz olmuş. Yine birçok farklı kayış seçeneğiyle geliyor. Elimde gördüğünüz model Janus yapısına sahip dokuma kayış. Bir de bunun yeşil rengi var zaten. Şuradaki görsellerde de görebiliyorsunuz. Yeşil rengi benim favorim olmuştu. Bu saatin de yine öne çıktığı özelliklerden bir tanesi çok ince ve hafif bir kasaya sahip olması. Titanyum alaşımlı çerçeveye, havacılık sınıfı alüminyum gövdeye ve safir cam ekrana sahip. Tabii ki çok kapsamlı, tabii ki çok kapsamlı özellikler sunabiliyor ama önceki modele göre farklılıklarından bahsedecek olursam, yani hangi özellikler eklendi bunlara bakacak olursak artık Watch Fit dört Pro'da E K G çekebiliyor. Fit serisinde bu özelliği görebiliyoruz. Bunun yanında birazdan meraklarına özel profesyonel patika koşusu modu getirildi. Rotanızı takip edebiliyorsunuz. Bunun yanında golf sahası haritası özelliği gelmiş. Tabii bunlar biraz niş kitleye hitap eden özellikler ama zaten içerisinde yüzden fazla aktivite modu var. Her türlü sporu destekliyor ve bunun gibi yenilikleri de yeni modelde görebiliyoruz ve arayüzü gerçekten çok akıcı. Gördüğünüz gibi bu ufak ve şık modelde akıllı saat deneyimini gerçekten başarılı şekilde alabiliyorsunuz. Ayrıca Huawei'nin tanıttığı bütün akıllı saat modelleri hem iOS hem de Android ile tam uyumlu şekilde çalışabiliyor. Ve bu da Huawei Watch Fit dört modeli. Az önce Pro modeli zaten yakından bakmıştık. Fit dört ise biraz daha ufak, biraz daha hafif bir cihaz ve hani özellik anlamında aralarında bazı farklar yer alıyor. Arayüzü de bu şekilde, biraz daha uygun fiyatlı bir alternatif arıyorsanız yeni Huawei Watch Fit dört modeline de bakabilirsiniz. Kulaklık tarafında yeni tanıtılan ürünse Huawei FreeBuds altı. Yine tasarımına baktığımızda kutusu biraz yumurtayı andırıyor. Ee, farklı güzel bir tasarım var. Yani kendine has bir tasarım olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz ki asıl olay zaten kulaklığın kendisi. Yani şuna baktığımızda gerçekten benzeri olmayan bir tasarım. Artık telefonlarda, kulaklıklarda, teknolojik ürünlerde bütün ürünler artık birbirinin benzeri. O yüzden böyle özgün tasarımlar görmeyi gerçekten seviyorum ben. Huawei FreeBuds altı açık tasarımlı kulaklıklar arasında çift sürücü kullanan ilk model. Burada farklı renk seçeneklerini de görebiliyoruz. Beyaz, siyah ve elimde de gördüğünüz lila model var ki daha önce ben Huawei Free Clip modelini test ettiğimde de tıpatıp aynı renk vardı ve benim gerçekten en hoşuma giden model bu gördüğünüz lila renk oldu ki bu arada siyahı da gayet güzel duruyor. Beyaz bence biraz sade kalmış, o yüzden ben bu iki rengi daha fazla beğendim ama tabii ki orası artık sizin zevkinize kalmış. Açık tasarımlı olmasına rağmen aktif gürültü engelleme özelliği sunuyor. Bununla beraber doksan beş desibele kadar dışarıdaki sesleri de önleyebiliyor. Yani e, siz bir telefon görüşmesi yapıyorsunuz diyelim, çok gürültülü bir ortamda etraf sesinden sizin sesinizi ayırarak gürültüyü engelleyerek karşı tarafa iletiyor. Bu lansmanda bize sürpriz olarak tanıtılan ürün ise Huawei MatePad Pro on iki nokta iki inç. E, ürünün özelliklerini zaten şu anda görebiliyorsunuz ve aslında yeni bir özellikle beraber duyuruldu. Huawei'nin çizim uygulaması olan Go Paint uygulamasına yeni bir fırça eklemişler ve gerçek yağlı boya deneyimini e, bu tablette deneyebiliyorsunuz. Gelin isterseniz beraber deneyelim. Burada zaten daha öncesinde yapılmış çizimleri görüyorsunuz ve bunların animasyona dönüştürülmüş halleri. Yani Gerçekten inanılmaz. Bu çizimin bir tablet üzerinden yapıldığına inanmak gerçekten çok zor. Huawei'nin çizim uygulaması gerçekten çok kapsamlı özellikler sunuyor. Bu konuda pek bir yeteneğim olmasa da yani şöyle sizlere en azından fırçaları göstermek isterim. Burada çok detaylı ayarlamalar yapmanız mümkün. Yüzlerce fırça arasından fırçayı seçip sonrasında bunu özelleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada birçok farklı kategoride fırçalar var ve bu uygulamanın Huawei'nin kendi uygulaması olması ve gerçekten bununla çok profesyonel işler yapılabilmesi bence çok iyi. Çünkü olay sadece ürün değil. Yani bu ürünün ekran özelliği, donanımı vesaire ve çok başarılı olsa da içerisindeki yazılım da çok önemli ve farklı üçüncü parti bir uygulamadansa Huawei'nin geliştirdiği bir uygulamayı kullanmak bence burada çok daha iyi bir deneyim sunacaktır. Genel olarak kalemin hassasiyeti ve deneyimi de çok başarılı. Yani hem günlük kullanım için zaten burada gördüğünüz setup da biraz daha günlük kullanım için tasarlanmış. Yani iş veya okul kullanımı için düşündüğümüzde e, klavyesi, yanında işte mouse'u vesaire e, çok başarılı şekilde bir laptop gibi kullanabiliyorsunuz. Ayrıca tabii ki bunlardan bağımsız olarak kalemiyle beraber çizim konusunda da çok başarılı bir cihaz olmuş. Evet, bütün ürünleri gördük. Şimdi ise fiyat konusuna gelmek istiyorum. Ürünlerin burada tanıtılmasıyla beraber ülkemizde de ön siparişi açıldı ve Türkiye satış fiyatları belli oldu. Bu arada ürünlerin tanıtılmasıyla beraber hem Huawei hem de Hepsiburada bana özel indirim kuponları tanımladı. O kuponları da videonun açıklama kısmında vereceğim. Farklı ürünler için farklı tutarda indirim kuponları yer alıyor. Satın almayı düşündüğünüz ürün varsa o kuponlara da göz atabilirsiniz. İlk olarak Watch beş modeli yirmi dört bin liralık bir başlangıç fiyatıyla ülkemizde satışa sunuluyor. Ayrıca bu modelle beraber Huawei altı ay boyunca ekran kırılma garantisi de sunuyor. Aklınızda bulunsun. Fit serisine baktığımızda Watch Fit dört modeli beş bin yedi yüz lira, Watch Fit dört Pro ise dokuz bin yedi yüz liralık bir başlangıç fiyatıyla ülkemizde satışa sunuluyor. Son olarak Huawei FreeBuds altı yedi bin liralık bir başlangıç fiyatıyla ülkemizde satışa sunulacak. Evet, benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Berlin'de Huawei'nin yeni ürün lansmanına katıldım ve burada yeni saat, kulaklık ve tablet modellerine yakından baktık. Biraz önce söylediğim gibi cihazların güncel satış bağlantılarına ve indirim kuponlarına videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.